Tezgahtaki ürünler dostlar, takılar.
Ee, şöyle ya mesela
on liradan yüz elli liraya kadar dedin abla.
evet, yüz elli liraya kadar her fiyata, yani her keseye uygun var.
Başka pazara gidiyor mu böyle? Bulur bilen mi?
Ben gidemiyorum, depremzedeyim, gidemiyorum ben.
Cumartesi pazartesi geliyorsun.
Cumartesi, pazartesi buradayım.
Buradasın.
Evet.
on liradan yüz elli liraya kadar.
Kadar var. O şeyler de yirmi liradan elli liraya kadar, üç yüz liraya kadar etiketli mallarım da var.
yirmi liradan üç yüz liraya kadar da kıyafetler. on liradan da yüz elli liraya kadar.
Evet. yüz elli lira olanlar mesela gerçek taş oluyor.
Evet.
Taşlar, şey var, kendi yaptıklarım var, ürettiklerim. Bunlar.
Tamam. Emeğinize sağlık olsun. Ben göstereyim böyle.
Teşekkür ederim. Daha birçok şeyimi sergilemedim daha.
Bir gösterelim biz. Belki görüp işine yarayacak insanlar olur. Almak isteyenler olur. Bakmak isteyenler olur.
İnşallah.
Biz gösterelim insanlara.
Tekstil ürünlerim de var benim. Onlar daha biraz yoruldum, oturdum, şey yapamadım.
Evet.
Kendim yapıyorum, kendim dikip getiriyorum.
Kendin dikiyorsun.
Evet, kendim yapıyorum.
Tüm ürünler sana ait.
Yok, ürünleri ben değil, tekstil ürünü.
Tekstil ürünleri.
Hı hı, mesela masa örtüleri, perde.
Onları kendin dikiyorsun, kendin üretiyorsun.
Onları kendim yapıyorum. Hı hı, sıfır e, kumaş alıyorum, kendim dikiyorum. Yastıklar, çarşaflar, masa örtüleri, kırlentler ve el örgüleri, battaniyeler, yolluklar, her şey.
Onları. Hepsini yapıyorsun. Böyle iletişim kuracakları Instagram, Facebook gibi bir adresin var mı? Sosyal medya adresi.
Benim valla Instagram var da tek e, Habibe Çelik olarak geçiyor.
İsmi ne? Habibe Çelik yazarlarsa bulurlar mı Instagram'da?
Bulurlar. Hı hı, bulurlar.
Oradan da şey yapabilirler, sana sipariş verebilirler.
Ama profilim yok.
Profilim yok. Tamam, Habibe Çelik yaz-, yazarlarsa seni bulurlar.
Hı hı. Hı hı.
Oradan bilgilendirmiş olalım. Göstereyim ben ürünleri.
İnşallah. Mesela tülbentler var. Bir sürü şeylerim var yani.
Evet, hepsini gösterelim abla.
Kıyafetler, mesela şu kostümler var.
Gösterelim şu.
Mesela şunlar. Kendi ürettiklerim var. Bak burada pantolonlar var. Bak şöyle bir süsüm var. Dur göstereyim onu da. Heh. Aha. Bakın. Bu da böyle bir şey.
Fiyatı kaç paradır? Neyden yaptın bunu?
Bu iki yüz elli.
iki yüz elliden yaptın.
Ama el emeği.
El emeği, göz nuru.
Evet, göz nuru. Eskiden oba çadırlarına, otakların ortasına asılırdı bu.
Hmm.
Bunun orijinali var bende. Yani o şu andaki onun orijinali iki bin beş yüz üç binden aşağı değil. Ee, gerçek kök boyama yünle yapılmış.
Gerçek kök boyama yünle yapılmış.
Evet. Getirmedim onu daha buraya. Gitmiyor burada.
Evet. İnşallah bu videodan görüp gelenler olur.
Ya orijinal şeyler çok bende. Hı hı. İnşallah. Bu da böyle duvar sisi.
Evet. Emeğine sağlık.
Bu da eski Göktürklerde e, do, yeni doğum yapmış lohusa kadına e, al basmasın diye başucuna asarlarmış. Eski Göktürklerdeki adet bu.
Bir daha. Bir daha fiyatını alalım abla. Kaç paraya veriyorsun?
iki yüz elli.
iki yüz elli liradan vermektesin.
Hı hı.
Şunu yapmak insanın kaç gününü alır?
Tabii.
Hı hı. Şu gömleğin fiyatı ne kadar? Kıyafetin fiyatı ne kadar? elli. Böyle çocuk kıyafetler, işte her şey var bizde.
Kaç para?
Şallar, çocuk kıyafetleri onlar da. Bunlar sıfır mesela.
Fiyatı kaç para?
He, yüz lira diyorum.
yüz liradan veriyorsun.
He, yüz lira. İndirim de yapıyorum yani.
yüz liradan. İndirimde yaparsın.
Hı hı.
Pazarda yapabilirler gence.
Hı, bunlar sıfır, giyilmemiş.
Sıfır giyilmemiş.
He.
Evet.
Öyle. Ne diyeyim ki?
Çocukları olanlar için güzel bir şey.
Vallahi emekli eşiyim işte. Uğraşıp duruyoruz böyle.
En iyisini yapıyorsun ablacığım valla.
Çalışmak güzel.
Evet.
Çalışmayı seviyorum, yapmayı, üretmeyi.
Evet. İşleyen demir ışıldar.
Hele örgü işlerim var. Gitmiyor pazarda. O kadar çok el işi ürünüm var ki benim.
Evet.
Çift kişilik yatak örtüsü işlemişim, el işi.
El işi.
Evet, yapmışım ama burada gitmiyor.
Belki videodan görüp bir de Instagram.
İşte burada değil, evde. Instagram'da şey, şeye attım bir ara, dolaba attım.
Evet.
O da daha faaliyete geçirmedim.
Instagram'ını söyledin zaten. Bir de burada cumartesi pazartesi geliyorsun.
İnşallah. Yalnız Instagram'da benim bu şeylerim, ürünlerim yok.
Orada belki iletişim kurmak isteyenler olabilir.
Hasarcılar yok. İşte olursa tamam, ben şey yaparım.
Ondan dolayı sordum ben.
Hı hı.
Ondan dolayı sordum ben.
Hı hı. Olur. Şöyle indim mi? Bunlar siyah sürme.
Yani. Fiyatları kaç para?
İşte dükkan yıkılınca dükkandan ha?
Fiyatları kaç para?
on lira.
on liradan veriyorsun.
He, on liradan ucuz veriyor. Bunlar, bunlar da dualar.
Ayetel Kürsüler var. Evet.
Şey, arabalara asılıyor, evlere asılıyor.
Arabalara asılıyor, evlere asılıyor.
Bakın bunlar Kur'an, arabaya asılıyor.
Kur'an.
Böyle bu şekil.
Evet.
Bunlar da magnet gibi.
Bunları bir yerden mi alıyorsun? Kendi mi üretiyorsun?
Dükkanımız yıkıldı.
Dükkanın oradan getirdin.
Hediyelik eşya. Tabii kurtarabildiklerim bunlar.
Oradan getirdikleri.
Hac ve umre malzemeleri, hediyelik eşya satıyorduk biz.
Evet.
Yıkılınca hiçbir şey kalmadı. Ben de kurtarabildiklerimi getirdim. Burada ürün veriyorum.
Getirdin.
Benim daha çok.
Sofra bezi olarak geçiyor. Kaç paradır?
Bunlar iki yüz elli.
iki yüz elliden veriyorsun.
Leke tutmaz kumaş iki yüz elli.
Şey mi? Dertsiz masa örtüsü gibi bir şey var.
Bak mesela şöyle bir el emeğim var.
O, o tarzda bir şey mi abla?
Bak.
Dertsiz masa örtüsü çekmiştim. Onlardan mı hani leke tutmaz, kir tutmaz?
Bunlar kumaşı o. Leke tutmaz iki yüz elli.
iki yüz elli.
He he, dikiyorum.
Onların kumaşından.
Bak şöyle bir şey işlemişim. Bu da masa örtüsü. Tunus işi.
Vallahi abla.
Bak. Hı. El emeği, göz nuru.
Vallahi billahi. Çok beceriksizim.
Bunun bir de servis örtüsü var. Böyle mesela. Aha.
Ya yapıyoruz. Ben hiç boş durmam.
Vallahi.
Boş durmayı da sevmiyorum.
Böyle kaç yıldır yapıyorsun abla?
Efendim?
Böyle kaç yıldır üretiyorsun elinde?
Ben kendim bildim bileli el işi, el işiyle uğraşırım da pazara çıkmamıştım hiç.
Çocukluğundan beri mi? Evet. Evet.
Hep hediye ediyordum.
Bayağı bir ama bayağı bir yeteneklisin bence yani.
<coughs> Dükkanda yapıyordum. Boyamalarım da var benim, kumaşlarım, şeylerim hepsi var. Lif işlemeleri, yastıklar, şallar, seccadeler, ben kendi yaptıklarımı çıkarmaya çalışıyorum. Bak mesela bu da bunun servisi. Aha. Bak böyle.
Fiyatları kaç diyoruz bunlara şimdi?
Bu altı yüz lira.
altı yüz lira diğeri.
İkisi.
İkisi altı yüz liradan veriyorsun.
Heh. Tabii ki el emeği, göz nuru bu, Tunus işi. Ve polyester şey iple yapmışım. Ondan sonra böyle dikişlerim var. Mesela böyle yastıklar dikiyorum. Mesela bu bir çocuk yastığı. Böyle dikmiştim. Epey bir şeylerim var. Mesela şöyle havlular süslüyorum. Bakın böyle. Bak şu mesela fiston vardı evde. Güzel bir küçük pencereye bir perde yaptım.
Evet.
Bunun bir büyüğünü sattım. Bu daha küçük bir perde. Böyle. Ama kendi dikimim. Perdeyi de diktim. Böyle yapıyoruz işte.
Böyle yaptın.
Evet. Daha dur bakalım. Nelerimiz var. Ha, dur asıl sana göstereceklerim. Aha burada. Ha, şu masa örtüleri. Kendi dikimim.
Bunlar da tür ne olur?
Mas, yuvarlak masa örtüsü.
Yuvarlak masa örtüsü olarak geçiyor. Mesela keten mi oluyor, kumaş mı oluyor bunlar?
Vallahi bu kumaşın adını ben bilmiyorum da.
Yün mü oluyor?
Şeylik kumaş, güzel bir kumaş da adını bilmiyorum kumaşın.
Güzel bir kumaş, ismini bilmiyorsun.
Mesela şu var evdeki, mesela bu da bir masa örtüsü.
Seccade var. Masa örtüsü.
Bu da kare masa örtüsü.
Kaç para mesela satmak istediğinde?
Bunları yüz elliden veriyor.
yüz elliden veriyor.
Ki gitsin şunun metresini hesap etsin, sadece güpür parası alıyor.
Evet.
Heh. Bunlar hep işte ürünlerim işte böyle. O da o, o da takımı. Böyle. İşte liflerimiz.
Lifleri kaça veriyor?
Lifler de emeğine göre değişiyor. Mesela ipler pahalı, bu yetmiş beş lira.
yetmiş beş liradan veriyorsun abi.
He. otuz beş kırk lira ipi.
Evet. Daha fazlaya satıyorlar.
İşte ben öyle daha diyorum. Hı hı.
Vallahi. Emeğine sağlık olsun.
kırk lira ipi yani, emeği var.
Bence ideal yani.
Bak şöyle, bak şöyle yastık, bak bu da bir lif.
Lif ihtiyacı olan için makul fiyat.
Bak aha. Evde liflerim çok benim. O lifler mesela yüz yüz elliden aşağı değil, emekli. Bunlar yastıklar. Böyle.
Kaç paradır?
Bunları elli liradan vereyim.
elli liradan vermektesin.
Evet. Ondan sonra şöyle dur bakalım daha ne. Bak bu da bir yastığımız. Ondan sonra bak bu da bir örtüm.
Bunun fiyatı kaç para?
Bu da yüz lira.
yüz liradan veriyorum.
Evet. Bir de seccadem vardı. Seccadelerim var. Seccade çeşitlerim çoktu.
Evet.
Ama satıldı. Bak mesela böyle tekstil işi. Mesela şunlar yastık standart. Zarf yastıklar. Bunlar da seccadelerim. Hı hı.
Fiyatları kaç para seccadelerin?
Bunlar yüz elli.
yüz elli liradan veriyorsun.
Hı hı, bunları yüz elliden bak böyle.
yüz elli liradan veriyorsun.
Hı hı. Veriyorum.
Abla bir daha Instagram'ını söylesene.
Yani
Instagram hesabını söylesene.
Habibe Çelik.
Habibe Çelik yazarlarsa bulurlar.
Şimdi Habibe Çelik inşallah başka çıkmaz.
Habibe Çelik küçük harfle mi?
Adıyaman sıfır iki olur.
Adıyaman sıfır iki.
sıfır iki.
Adıyaman sıfır iki Habibe Çelik. Bunu yazarlarsa bulurlar.
Hı hı. Şimdi şey ha çiçek şeyi var profil.
Şeyin göstersene profili.
Dur bir dakika ya.
Profili gösterelim. Instagram profilini gösterelim.
Bir dakika. Nerede? Hı.
Belki el işini merak edenlerden.
Bende he, e, e, el işi, her dalda el işi var bende.
Evet. Belki hani profili olmasa bile hani mesaj atmak isteyenler olabilir.
Bir dakika.
Başka yerlerden ilgilenenler olabilir.
Bir dakika açılsın bir.
Çünkü
Açılmasını bekle. İşte şu. Şu benim profil.
normal profiline girsene. Normal sayfana girsene sayfana.
İşte o buradan geliyor.
Sayfana sayfana.
Bir dakika bu hikaye.
Şöyle sayfanıza girirsiniz.
Heh. Ha o.
Habibe Çelik sıfır iki yazarlarsa sizle iletişime geçebilirler.
Hı hı. Çıkar. He he bunlar. Dedim ya elliden başlıyor. Yani elli de var, yirmi de var. Yani en ucuzum yirmi liradan başlıyor.
yirmi lira da var, elli lira da var.
Başlıyor.
Pazarlık fiyatı da var gelenler.
üç yüz elli lira pazarlık payım da var.
üç yüz elli pazarlık fiyatında var.
Sıfır olan ürünlerim var. Şurada pantolonlar var. Erkek pantolonları sıfır.
Onları da gösterelim. Belki
Piyasa fiyatı altı yüz elli yedi yüz lira.
evet.
Ben burada iki yüz elliye veriyorum. Etiketli.
Onları da gösterelim. Belki bakmak isteyen olabilir. Önce şunları bir gösterelim.
Hı hı. Tamam. Yardımcı olayım mı ben?
Bakalım. Önce bunlardan bir gösterelim ürünlerden.
Böyle bunlar etekli. He. Mesela yirmi lira. Şu mesela bak kendi ürünüm.
Sonra o...
Kendi diktiğim bir etek.
Evet.
Altına dantel geçirdim. Kendi kesimim.
Evet. Gayet güzel.
Kumaş sıfır yani viskon. Gitse dışarıda bunu yüz elliye alacak.
Emeğine sağlık olsun.
Ben yetmiş beşe veriyorum.
yetmiş beşe veriyorsun.
He. Sıfır çünkü giyilmemiş. Sıra çocuk tişörtü sıfır.
Böyle modelleri gösterelim.
Dışarıda yüz liradan aşağı değil. Ben yetmiş beşe veriyorum.
yetmiş beşe veriyorsun.
Hı hı. Böyle erkek sıfır erkek gömlek. Bu gömlekler sıfır.
Gömlekleri sıfır.
Sıfır yüz lira.
yüz liradan veriyorsun.
Evet. Ben bir veremiyorum.
Tamam, ben bakıyorum.
Ben bir poşete koyayım.
Modellere bakayım ben. Göstermeye çalışayım modelleri.
Benim çantaya koysam olur mu sana? Yok, ben çantayı poşetime koyarım ben. Sen ha buradasın değil mi?
Bir siftahımı senden aldım. Sıfır takım iki yüz elli lira alt üst.
iki yüz elli lira alt üst.
Evet ama sıfır giyilmemiş.
Sıfır.
Ama gidip alayım dese bir mağazadan beş yüzden aşağı değil bu.
Gerçekten güzel.
beş yüz altı yüz.
beş yüz liradan aşağı değil.
Dedim ya dükkan ürünü diye ben ucuz veriyorum.
Ucuz veriyorsun abi.
Hani paraya çeviriyorum.
Evet.
İhtiyacımız var, paraya çeviriyorum.
Ben böyle modelleri göstermeye çalışayım.
Hı hı. Bunlar etekler. yüz lira en pahalısı mesela şu eteği bak etek etiketi üzerinde.
Evet.
Mesela yüz elli dedim. yüze de veriyorum yani.
yüze de verirsin.
Dedim ya fiyatlarımda pazarlık payı var. Bakın bunlar. Bakın şöyle bir şey. Git beş yüzden aşağı alırsa ben buradayım. Ama ben kaça veriyorum biliyor musun? yüz elliye.
yüz elli lirada veriyorsun.
Evet. Şunu yüz elliye veriyorum. Üst tunik mesela bu da aynı.
yüz elliden veriyorsun.
Bak. Aynı fiyat bu da yüz elli.
yüz elliden veriyorsun.
Fiyatlarım şey değil yani. Bak duvarda asılı şey elbiselerim var. O direkte asılı var orada.
Önce buradakileri.
Bak mesela böyle elbiselerim. Bak bunlar sıfır.
Sıfır.
Giyilmemiş. Evet. Bak şöyle bir takımım var. Etek bluz, döpiyes. Böyle. Yani iki yüz elliye diyorum ama pazarlık payı da var.
Pazarlık payı var.
Var. He. Ya fiyatlarımın hepsinde mesela şunlar. Bakın feraceler.
Kaç para verirsin mesela böyle ferace gelme?
Bunlar fiyatı, üzerindeki fiyatı bunun üç yüz altmış lira, ben üç yüz diyorum.
üç yüz liraya verirsin.
Hı hı. Etiket fiyatı yani üzerinde.
Evet.
Öyle yani buna benzer. <clears throat> Daha pahalı olan ürünlerim de var. Bakın mesela böyle. Bunlar da aynı. Hepsini üç yüze veriyorum. üç yüz elliden üç yüze.
üç yüz liradan veriyorsun abi.
Şurada bir erkek takımı var.
Kaç paradan bırakırsın mesela böyle takımı?
iki yüz elliye bırak.
iki yüz elliden bırakırsın.
Evet. Yani bak deform olmamış. Bak yakasına yeni.
Evet.
Gitse bu böyle bir takımı kaça alacak he?
Sıfırdan bir takım. Evet.
iki yüz elliye vereceğim.
iki yüz elliye veriyorsun. O diğer pantolonlara,
Pantolonlarım burada. Dur. Bak şu kostüm, kına kostümü.
elbiselere bak.
Bu benim dükkandan kına kostümüm.
Fiyatı kaç paradır mesela böyle almak isteseler?
Ya bunu gidip alayım desem bin beş yüz iki binden aşağı değil.
Evet.
Ben burada buna beş yüz diyorum ama pazarlık payı var.
Pazarlık payı var.
He. Bu da şöyle bir pantolon. Dur. Bunlar boneler dükkandan kalma.
Kaç paradan veriyorsun mesela böyle?
Boneler bunlar yirmi lira.
yirmi liradan veriyorsun.
Bak şu pantolonlar hepsi etiketli.
Bak hep etiketli.
Kaç paradır fiyatları abla böyle? Mesela gelmek almak.
Bunların piyasa fiyatı yedi yüz elli sekiz yüz lira.
Burada kaç para?
Ben burada iki yüz elliye veriyorum.
iki yüz elliden veriyorsun.
Veriyorum. He.
Evet. Her cumartesi, pazartesi gelin dostlar.
Etiketli. Girmemiş.
Pantolona ihtiyacınız varsa, pantolon seviyorsanız.
Hı hı. Hı hı. Her, her beden var yani hemen hemen.
Evet. Şu an düğün mevsimi.
Ondan sonra
Gider yani bu elbiseler. Gelmek isteyenler için, ihtiyacı olanlar için gerçekten iyi.
İnşallah. Bak şurada mesela daha el örgülerim, el işlerim gelmemiş. Bak şu çantaları kendim yapıyorum.
Neyden yapıyorsun mesela bunları?
Ya hayır, bunlar örgü.
Kumaş mı? Örgüyle yapıyorsun.
He, örgü, makrame.
Fiyatlarını kaça veriyorsun?
Ya şu çantamı ben iki yüz liraya veriyorum.
iki yüz liradan veriyorsun.
Şu dört yüz lira, o biraz daha zor, makrame ipinden yapılmış ama bayağı bir ağır o.
dört yüz liraya veriyorsun. Evet.
Ondan şunlar eskiler zaten, bir şey değil. Şurada kıyafetler var. Burada abiye var, anne abiyeleri.
Kaç paradır fiyatı?
üç yüz lira diyorum.
üç yüz liradan vermektesin.
He. Burada bir pardösüm var, üç yüz lira diyorum. Bunda da yani pazarlık payı var.
Pazarlık payı var.
He.
Böyle video görecekler için ne söylemek istersin abla son bir olarak?
Vallahi ne, ne, ne söylemek isterim? Bizim halkımızın bir problemi var. Ben de halkın içinden gelen biriyim.
Evet.
İnsanlar, herkes sorun yaşıyor. Milyarlarca insan, milyarlarca hikaye.
Evet.
İnsanların yanlışı ne? Soruna odaklanıyor. Soruna odaklanma kardeşim, çözüme odaklan. Bu sorun zaten var, ne yapabilirim diye ona odaklan. Kaybımız burada. Elimizi kolumuzu yanımıza salmayacağız. Sonuçta hayat devam ediyor. Mücadele lazım. Bunu diye.
on liradan yüz liraya kadar değişiyor dostlar. Tezgahtaki ürünler.
Evde ilacım vardı. Hemen sürüveriyorum. Akşam bahçemiz var. Orada böyle kıyafetleri falan hazırladım.
Böyle çocuk gelinliği var. on liradan yüz liraya kadar değişiyor. Çantaları görüyoruz. Terlikler var. Bebek ayakkabılarını görmekteyiz. Cüzdanlar. Burası Atıf Bey Pazar yeri. Her cumartesi ve pazartesi kurulmakta dostlar pazar.
Dantel işlemeler.
Ha, el işlerimiz var, dantellerimiz.
Kendin mi işledin abla böyle?
Ha, kendim yapmıştım onu.
Kaç ayda bitiriyorsun böyle dantel işlerini?
Onlar benim çeyizimden.
Çeyizinden.
Evet. Şimdi örgü yapıyorum sadece.
Örgü yapıyorsun.
Evet, örgü. Lif yapıyorum, örgü yapıyorum.
Lif yapıyorsun, örgü yapıyorsun. Ama her hafta geliyorsun böyle pazartesi, cumartesi.
Cumartesi geliyorum.
Sadece cumartesi buradasın. Başka pazara gidiyor mu?
Pazartesi yok.
Sadece burası.
Menderes'te gidiyorum.
O ne zaman?
Menderes'te Perşembe Pazar.
Perşembe, pazar günü gidiyorsun. Örtüler var. Böyle çocuk arabaları var. Bardakları görüyoruz. Fincan takımları. Sürahi. Kaç paradan kaç paraya değişiyor? Mesela kaç paradır?
O yüz lira, onun takımı çarşafıyla, yastığıyla beraber takım yüz lira.
yüz liradan veriyorsun.
Şeyler işte yüzer lira. Tüller.
Tülleri yüz liradan veriyorsun.
Şu oyuncaklarım otuz lira. İşte şeyine göre değişiyor da genelde otuz.
otuz liradan veriyorsun.
Çantalar ellişer lira.
Şöyle atlayalım. otuz liradan değil mi oyuncaklar? Terlikleri kaça veriyor?
O terlikleri de on lira ablam.
on lira. Çantalar?
Çantalar da elli lira.
elli liradan veriyorsun.
Karşıda da abiyelerim var. iki yüz lira.
yüz lirayla iki yüz lira arası değişiyor.
Evet, yüz lira, iki yüz lira.
Göstereyim ben yakından.
seksen lira.
seksen lira, yüz lira, iki yüz lira.
elli lira, otuz lira, işte otuz liradan başlıyor, yüz lira, en fazla iki yüz.
otuz liradan iki yüz liraya kadar değişiyor diyelim o zaman abla.
Evet, iki yüz lira.
Şimdi düğün sezonu, belki ihtiyacı olan olabilir görüp.
Mesela o örgü bir elbise iki yüz lira bak. Çok güzel. Aslında turistik yerlerde olsa hemen gider.
Evet.
Burada müşterimiz yok işte bizim.
Belki kanaldan görüp ihtiyacı olanlar olabilir abla. Ben şöyle yavaş yavaş göstermeye çalışayım.
Böyle yakından göstereyim dostlar. Şimdi düğün sezonu da belki görenler olur, ihtiyacı olanlar olur. Her cumartesi ve pazartesi günü Gaziemir Atıf Bey Pazar yerinde görmüş olduğunuz el emeği ve ikinci el pazarı kuruluyor. Kadın ağırlıklı bir pazar. Modelleri göstereyim. Şöyle açalım. elli lira,
Şu yüz lira, he, şu iki yüz lira.
iki yüz lira, elli lira,
Evet. yüz lira, yüz lira, yüz lira.
yüz lira.
Evet, o da yüz lira.
Bu şekilde.
Şu kırmızı yelek elli lira. İşte öyle. yirmi lira, otuz lira yani.
yirmi lira otuz lira arası.
otuz lira diyoruz. Param yok diyor. yirmi.